Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Age of History üçte yeni bir seriye başlıyoruz. Oylarınız doğrultusunda Moğolistan'ın en yüce yöneticisi Cengiz Han'ın hayatını oynayacağız. Cengiz Han'ın hayatını canlandıracağız. Bu serinin diğer serilerden farkı şu olacak ki direkt olarak direkt olarak dostlar ee, sadece Cengiz Han'ın hayatını oynamaya yönelik takılacağız. Cengiz Han öldüğü zaman ee, bu seri tamamıyla bitecek. Seri tamamıyla Cengiz Han'ı canlandırma üzerine kurulu olacak. Şimdi bu arkadaşın bazı müttefiklikleri var. Bizim de bu arada bazı iyi, iyi ikili ilişkilerimiz mevcut. Bu iyi ikili ilişkilerden bir müttefiklik çıkarabilir miyiz? Çıkarabiliriz. Merkitlere direkt olarak saldırı yapacağım abi. Ee, Merkitlere direkt olarak saldırı yapacağım. Keşke direkt yüzde eksi elli şeyinde olsa da keşke direkt kendisine savaş ilan edebilsem. Ancak direkt savaş ilan edemiyorum. Ee, bu şekilde bir müddet beklemek gerekiyor. yüzde doksan üç oldu. Aha, şimdi diplomasi puanım yok. Bundan dolayı savaş ilan edemiyorum. Diplomasi puanı bekleyeceğiz. Diplomasi puanı bekleyeceğiz. Bir yandan e, bizimle zaten ilişkisi kötü olan devletleri e, tamamıyla düşmanımız olarak belirleyelim. Yugurlar falan da düşmanımız olsun. Şunları da dost etmeye çalışalım. Merkit yine Merkitliğini yapmış. Merkit hemen kendisine müttefik bulmuş. Bu serideki asıl amacımız Cengiz Han ölene kadar Cengiz Han'ın Moğollara kazandırdığı toprakların kazandırmaya çalışmak. Zor biliyorum. Çok zor. İnanılmaz zor ya. Yani Cengiz Han'ın yaptığı şeyler zamanında inanılmaz. Çağının ötesinde inovasyon inanılmaz, inanılmaz, gerçekten inanılmaz. Ancak bizler de elimizden geleni e, yapmaya çalışıyoruz. Çalışacağız daha doğrusu. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Buradan e, diplomatik bak medeniyet mirası diyor. Burada şey var mı? Alay sınırı. Tabii ki de alay sınırı. Burada bizim en büyük yardımcımız bize alay sınırı olacak. Çünkü ordu basmak gördüğünüz gibi çok ucuz. Burası sekiz oldu. Şurası da sekiz olsun. Daha fazla bastırmıyor. Alay sınırım güncellensin ama. Alay sınırım güncellenirse bir on birim daha basabileceğim. Bu da bize bayağı bir artı getirecek. Gerçi çok fazla güncellenesi yok gibi. Çok fazla güncellenesi yok gibi. Benim gördüğüm kadarıyla. Ama aslında güncellenmesi gerekiyor. Biz bunlara boşuna mı bu kadar şey veriyoruz ya? Bak puanlarımın hepsini şeye verdim ha. Şuna verdim. Bir altı yüz daha olsun, bir tane daha vereyim. Ama güncellenmesi lazım. Bu arada çok hızlı bir şekilde geliyormuş medeniyet mirası.
Maksimum insan gücü falan aldık. Bu ne lan? Aylık gelir nüfus veriyor. Huzursuzluk veriyor. Bu modda bayağı bir değişiklik var. Müzikler falan da böyle garip garip güzel güzel müzikler var. Abi Cengiz Hanımız otuz sekiz yaşında başladık. Hemen iki sene geçmiş ya. Hemen iki sene geçmiş. God damn it. Hemen iki sene geçmiş. Kendilerine savaş ilan edeceğim. Yani kolay bir şekilde alırım diye düşünüyorum bu arada. Buradan saldırıya geçelim. yirmi üç birimimizle. Bakın yirmi üç birimimiz hala güncellenmedi. Şuranın güncellenmesi lazım. Şuraya bir tane daha alalım. Bir güncellen kardeşim. Yani kaybetmememiz lazım. Kaybetmememiz lazım. Zor bela aldık. Gerçekten zor bela aldık. Ama bu Merrit, Merrit mi? Ne, neydi burası? Merkit. Merkitler de çok garip bir isim ya. Yine bir savaş. Bu sefer tamamıyla yok ettik. Çok iyi. Biz bunun zamanda Uygur'la mı savaşıyoruz? Uygur'u da gerekirse vasalımız olarak, gerekirse tamamıyla alacağız. Yani süreyi olabildiğince iyi değerlendirmem lazım. Bakın süreyi olabildiğince iyi değerlendirmem lazım. Bunun dışında hiçbir şey yapamam. Süreyi iyi değerlendirmekten başka hiçbir şey yapamam abi. Çünkü, çünkü, çünkü gerçekten çok zor bir durum. Yani benim şu anda yapmaya çalıştığım şey inanılmaz zor bir şey. Neden? Abi adam zaten kırk iki yaşına falan geldi ya. O üç dört sene yaşlandı. Biz bu kadar sürede kimlere saldıracağız ya? Şuna saldırabilirim. Burada Yugurlar mugurlar da var. Saldır kardeşim. Ve diplomasi puanı. Abi diplomasi puanı nedir bu? Diplomasi puanı daha fazla alabileceğim bir şey var mı? Gerçekten diplomasi puanını daha fazla alabileceğim bir şey var mı benim? Agresif genişlemeyi azaltayım. Niye? Çünkü çok fazla agresif diyeceğim. Diplomasi puanı da bizim için aslında çok önemli ama diplomasi puanı veren bir şey galiba yok ya. Ya gözünün yağını yediğim. Bak buna ben saldıracağım. Ya kusura bakma da buna ben saldıracağım yani. Ben bu savaşa gelemeyeceğim. Hiç kusura bakma. Bu benim savaşım ya. Bu benim savaşım ya. Hiç kusura bakma abi. Bunlarla müttefiklik de olamıyorum. Diplomasi puanı sıkıntısından dolayı.
kırk üç olmuş. Ordularımızı kırk üç birime sekiz, sekiz, on altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunlar ol-, olursa ne kadar olur? otuz iki olur. O zaman sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, dokuz, on, on bir, on iki, dokuz, on. Ee, dokuz, on. Bir tane daha katapult basalım. Hızlıca şey yapalım. elli olsun, ben açacağım savaşı. Ama ben açacağım savaşı açmasına da. Aha elli oldu. Tamam tamam, ben de seninkine katılayım, hiç problem değil. Ben zaten istediğim toprakları aldığım takdirde hiç umurumda değil. Topsunuz ya. Ya gerçekten topsunuz ya. Ya ciddi manada topsunuz ya. Hiçbir şey demiyorum. Gerçekten ben Moğollar olarak Yugurlar, Mugur, Yugurlarla savaşıyorum şu anda. Yugurlara nasıl gideceğim kardeşim? Gidemeyeceğim. Niye? Şu arkadaş beni günahı kadar sevmiyor çünkü. Sen beni günahın kadar seviyor musun? Kimse beni günahı kadar sevmiyor. E ne yapabilirim ben şimdi burada? Yugurlarla. Hayır, teknik olarak savaşmıyorum da. Galipsiz barış yap. Tatarlara saldıracağım. Tatarlara da saldıramıyorum. elli puanım yok çünkü. Cengiz Han yaşa. Ya abi şey alabilir miyim Allah rızası için? Karakterlerin yaşama şeyi olması lazım burada. Karakterlerin yaşama yaşam beklentisi aynen. Şu yaşam beklentisi al ya. Tüm her şeyimizde yaşam beklentisi falan alacağız biz. Ne yapalım yani? Bir de şu diplomatik puanı artıran da bir şey bulamadık ama kimse Uygurların, pardon Moğolistan'ın e, hatlar karıştı. Önünde duramaz. Şu an kırk birimimizde çevremizdeki gerçekten en güçlü devletlerden bir tanesiyiz. Ve çevremizdeki devletleri de vuracağız. Bakın çevremizdeki devletleri de vuracağız. İttifakımız da sona ermiş. Hiç problem yok. Ona da vuracağım. Ona da vuracağım. O benden kaçamayacak. Ona da vuracağım kardeşim. Ne yapıyorsun? Sen burayı işgal mi edeceksin? Çık bakayım şuradan. Şurayı da alalım. Tamam. Tatarlar tamamıyla işgal. Tatarlar tamamıyla işgal.
Bu sırada e, herkesin yaşam beklentisini on yıl arttırdım. Umarım Cengiz Han da on yıl daha fazla yaşar. Yani yetmiş seksen gibi öldürsek biz bu lavuğu yetmiş seksene kadar güzel fetihler yaparız ya. Çıkan isyana bak. Çıkan isyana bak. yüz otuz bir. Ee, tamamen alamıyoruz. Alt taraflardan alalım. Tamam, şu şekilde. Şu şekilde aldık. Çıkan isyanı bir bastıralım. Bu şekilde isyanlar istemiyorum öncelikle. Söyleyeyim. Bu şekilde isyanlar olmayacak. Biz şimdi ne, savaş yorgunluğu mu yedik? Aynen, bir tık, bir tık savaş yorgunluğu yemişiz. Bunu peki düşürebiliyor muyum? Ee, bunu sanki bir yerden düşürebiliyordum ama. Nereden de o ya? Şu an şey değilim ama yani mecbur savaş yorgunluğu olacak. Savaş yorgunluksuz bir anımız bile olmayacak arkadaşlar. Söyleyeyim yani, savaş yorgunluksuz bir anımız bile olmayacak. Niye biliyor musunuz? Çünkü biz, oğlum biz diğer devletler gibi değiliz. Bak biz diğer devletler gibi değiliz. Biz gerçekten bizim tersimiz pistir. Bizim tersimiz çok pistir. Mesela Tatarlara değil de Batı Batı Şia Hanedanı'na hemen saldırabilirim. Hemen saldırabilirim. yüzde sıfıra düşmüş bu arada savaş yorgunluğumuz. Süper.
Or anything different that I could have done.
Saldırıyorum. Niye saldırıyorum? Çünkü beni dövemeyeceklerini biliyorum.
Up to the very last,
altmış üç birime çıktı. Ya siz beni dövebilir misiniz kardeşim? Hı? Siz beni dövebilir misiniz?
between Germany
Ee, on iki, on üç, on dört, on beş, ee, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Onun dışında on iki, on üç, on dört, on beş, on üç, on dört, on beş.
now says he put forward reasonable proposals
Burayı direkt altmış birime falan çıkarttım. Yani inanılmaz, inanılmaz bir güç. Gerçekten çevremde inanılmaz bir güce sahibim.
to the Poles, nor to us.
İnsan gücü disiplin kes kesiyor. Bir şey istemiyorum abi. Benden bir şey kesme.
Hitler did not wait.
Geleni bu arada direkt tokatlarım. Bak direkt tokatlarım. Felaket tokatlarım. Hani ne olduğunu anlayamaz yani. Ne olduğunu anlayamaz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sıfırla şuradan almaya başla.
Chance of expecting that this give up his practice of to gain his will.
Şöyle. Al bakalım. Şuraları al.
He can only be stopped by
Tamam. Moğolistan büyüyor. Gerçekten Moğolistan'ı iyi bir şekilde büyütebildik. Ee, kırk sekiz yaşında Cengiz Han'ımız. Umarım Cengiz Han'ımız bizim vefat etmeden şuradan bir on beş yıla çıkaralım.
wicked and
Ya umarım çok yaşarsın Cengiz Han ya. Umarım inanılmaz fazla yaşarsın. Ay birisi öldü zannettim. Bin, bin para alayım. Bin parayı ne yapacağım?
in which no word
Bin parayı ne yapacağım gerçekten? Diplomasi puanı alabilirdim.
people or country
Neyse dur. Ben bunda yine müttefik olabiliyor muyum? Deneriz. Bununla olamıyorum. dört tane müttefiği varmış. Şimdi Uygurlara, Kama, Kin Hanedanlığa birisine savaş aşı açasım var ya. Birisine savaş açasım var yine. Şey olmak yok. Akıllanmak yok. Akıllanmak yok. Biz zaten bu kadar askerle bizi kimse akıllandırtamaz yani. <laughs> Merak etmeyin. Bu kadar askerle bizi kimse akıllandırtamaz. Ben şuna da vuruyorum baba. Umurumda değil. Şuna da vur. Şuna da vururum. Tamam mı? Ona da vururum. Gelene geçene, soyuna sopuna hepsine çakarım abi. Bir isyan. Tabii ki isyanlar çıkacak. İsyanlar çıkacak. İsyanları bastırmak için üç birimlik bir e, şey basabilir miyim? Sana daha ordu basabiliyor muyum? Basabiliyorum. Tamam, geri kalan için bin beş yüz istiyorsun. Ben bu arada açtım mı? Evet açmışım. Bir tanesini bin beş yüz liraya falan şey yaptım. Şuradaki isyanları sen hallet. Zaten şey çıkmıyor. Hani isyancı çıkmıyor. Sadece oralar işgal olmuş oluyor. Kardeşim gel. Ne kadar boş buluyorsan şuradan işgal et. İşimize yarayacak. Oldukça işimize yarayacak. İnsan gücüyle alakalı bir şikayetimiz, bir problemimiz yok. Medeniyet mirası geliyor, bin beş yüz olsun, bir yaş daha alacağım. Hani yetmiş seksen yaşına kadar umarım yaşatırım bu şekilde. Tatarlar, Tatarlar alçaklık yaptılar. Tatarlar. Tatarlar alçaklık yaptılar. Tatarları da alacağız. Tatarlar çok yaşayamaz. Bizimle onlar dua etsin, bizimle şu an barış içerisindeler. Abi ben her savaştan ama bu kadar az toprak alacaksam çok büyük problemler var. Oo, şurası kırk puan istiyormuş lan. Şöyle olsun. Tamam. Şurayı da aldık. Ya burada şey yok mu kardeşim? Ya ama e, diplomasi puanı diplomasi puanı veriyor. Tamam. Onun dışında arkada Almanca bir şeyler böyle diyor. German what the fuck is going on falan filan bir şeyler diyor kanka. Paramız niye eksiye giriyor bizim şu anda? Hı? Paramız niye eksiye giriyor? Kim bizim paramızı eksiye sokuyor? Bir şey oldu. Bir şey araştırdık.
Bir şey oldu, bir şey, bir teknoloji, bir görev, bir şey geldi, bir şey geldi. Paramız olmadığı için reformu tamamlayamadık kardeşim. Kusura bakmayın. Paramız olmadığı için. Şurası eksi otuz altıda olduğu için. Eksi yirmisi her girdiğimde para düşür, düşüyor kanka. Böyle bir şey olamaz. dört x'e gidiyoruz. Yine, yine oldukça hızlı. Yine oldukça hızlı. elli bir yaşına geldi. Ama elli bir yaşına göre ya bence iyi büyüttük. Tabii daha da iyi olmalı. Daha da iyi olmalı. Ama çevremizdeki hani tüm devletlerle bir barışımız falan var yani. Tüm, ya biliyorlar ki biz sıkıntılı da bir devletiz, tamam mı? Bize çok fazla bulaşmıyorlar o yüzden. Bulaşamazlar ki. Kimin kimin kişisi yer? Kiminkisi yer? Kiminkisi yer ulan? Biz Moğolistan'ız bak, yemin ederim Cengiz Han döne döne bir tane koyarım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Cengiz Han büyük ihtimalle ikinci bölümde final verecek, ölecek gibi gözüküyor. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.